Evet abi, Rimworld'de en son nerede kalmıştık? En son yani aşırı aşırı sakin bir bölüm geçmişti ve atmamız gereken çoğu şeyi atmıştık. Yani oyun bize böyle bir zaman tanıdı. Öncelikle buradaki otel odamızı bitirdik. Ardından gittik bu cesetleri gömdük. Buraya bir lahit odası yaptık. Yani buraya heykel getirdim. Burada masaların sayısını bile arttırdım yani. Burada meyve suyu ürettirdim. Şuna bak. 152 tane paketlenmiş yemek bile ürettik. Daha iyi kıyafetler yapıp onları sattık. Hastaneyi büyüttük. Hastane yatakları attık. Herkese kıyafet falan bulduk yani. Bütün sorunları çözdük falan, böyle çok rahat geçen bir bölümdü. Tabi bu ne? Bu bir tehlike çanı abi. <laughs> Demek ki bu bölüm üstümüze üstümüze atabilir yani. Tabi bu rend olduğu için buna fark etmiyor. Bazen böyle bir anda yükleniyor size amaçsız. Böyle bir anda salıyor filan. Neyse sonra bu insanlara ekmiştik. Onlardan çıkanları topladık. Şimdi onları hapishaneye atıyoruz. Yani organ lazım olanlar artık yeni organlar bulundu. Bunlar çok kullanışlı çarlar değillerdi. O yüzden onları şey yapacağız yani. Kötü davranacağız onlara. Üzülüyorum. Dilim varmıyor. O yüzden belki oraları hiç göstermem. Bir anda paramız artar filan. Ha, robotçu geldi. Parayı katlamıştık ama bir türlü bir robot satın alabileceğimiz birisi gelmemişti abi. Sonunda birisi geldi. O zaman sosyalliği bizde iyi olan neredeyse hiç kimse yok abi. Sosyalliği olmayan çok kişi var yani. Eşi şu robotçuyla bir konuş bakalım ya. Ne yaptık abi? Geç mi kaldık? Bir tane robotum var sadece. Böyle robotçu mu olur lan? Aldılar mı diğerlerini? Yetişemedik mi? Ne oldu? Abi seviye 1 temizlikçi robot diyor. Ver ulan köpek. Bir tane ver bakalım ya. Seviye 1 bilmiyorum yani. Yavaş da olsa böyle ufak ufak temizlesin bari. Sonuçta bir robot sınırı yok herhalde. Bunu da abi bizim inşaatçı reisin yanına koyalım. Karanın yanına. Bu bayağı temizliyor abi buraları. Bayağı temizliyor lan bu. Eşril gel, diğerini de alalım biz. Ver bir tane daha ver. Anlamadım ki abi, bu tertemiz temizliyor ortalığı. Baksana şuna. Nasıl çalışıyor? Bunu da çalıştırın abi. Aa, çalıştıramıyoruz, güç yok diyor. Ya şurada bir tane jeotermal var. Oyunun başından beri burada. Şuradaki savunma hattını yıkmamak için şuradan filan jeotermal çekerim yani. Öyle bir insanım. Ama şu anda da güç lazım abi. Yani güneş enerjisi ve şuraya rüzgar türbünü falan lazım. O yüzden bize bir batarya odası da şart oldu. Şart. Batarya odasını buraya atacağım. Burayı kazın o yüzden. Oğlum bir robotçu daha geldi lan. Bir tane de organcı geldi. Eşril neredesin Eşril? Yeni gelen robotçu ara bakayım. Ya bu değil, bu eskisi dur. Şuna delay çözümler bunu. Evet. Bunda ikinci seviye temizlikçi robotu var ya. Mutfak robotu var. Craft yapan robot var. Bu R dediği ne abi? Bu R dediği sağlık robotu mu? Abi mutfak robotunu versen bana. Bir de şu crafter robot diyorsun ya, ondan versen 2300 gidiyor. Ver ulan. Donatacağım buraları robotlarla. Crafter robotunu şuraya koy. Bunların biri patlarsa yalnız yan yana hepsi gidiyor mu şimdi? Bunu da buraya koy. Bayağı bir level atlamış gibi bir şey olacağız ya. Ama bize acil güç kaynağı lazım. Şimdi buraları kazıyorsunuz ya. Rüzgar türbünü lazım bize. Şuraya bir, yanına da şuraya da bir tane de atın şöyle. Ondan sonra biraz daha savaştan uzak olmasını umut ettiğim yerlere güneş enerjisi mi koysam? Evet, şunları atın bir. Şunu da atacağım.
Diğer temizlikçi robotu da çalıştırdım. Craft yapan robotu da çalıştırdım da o craft yapacağı bir şey yok herhalde şu anda. O yüzden mal gibi bekliyor. Biri buradan bir Juggernaut zırhı yapabilir mi abi? Nereye gidiyorsun lan? Kalker bloğu yapıyormuş. Helal olsun sana. Şimdi hocam buraya bak buraya. Hemen şöyle duvarlarla örün burayı. Çok büyük olmasına gerek yok. Şöyle burayı bataryalarla atın şöyle batarya. Çok da fazla artmayın lan. Bizim robotlar çalışıyor abi. Aman aman nereye? Aa bak karanlık yerlerden ve 6x6 yerlerden çıkıyor demişsiniz bana. Burayı unuttuk görüyor musun? Abi şuraları da unutmuşuz ki. Buradan sağlam böcek çıkacak biliyor musun? Bak şuralarda da var. Buralarda da var. Buralarda da var. Herkes buraya gelsin. Silahınız var. Güzel. Ama yakamayacağım şimdi bunları. Öldürebilir miyim diye düşünüyorum. El bombaları daha mı iyi olur acaba ya? El bombası daha iyi olabilir ya. Kovardım kardeşim. Şuradan bir biraz daha canı yüksek bir el bombasını donan bakalım. Bassız. Şurada LMG var ya. LMG daha iyidir, onu donan. Bakayım birkaç taneler. Çok taneler abi. Tak bizimki vurdu. Hepsini harekete geçirdi. Yani bu sıkıntı abi. Buraya gelin. Buraya gelin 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 gelin. Birinin de EMP var ya. Aa! Lan bizdeki gorillerden birini unuttuk. Dur. Abi hayvanların kaçabileceği bir bölge yapalım hemen. Bölge diyoruz. Hayya diye bir bölge yaptık abi. Şurayı seçiyoruz. Hatta şöyle seçelim. Şimdilik seçtik onu. Hayvanlarımıza hemen hemen o bölgeye gitmelerini istiyoruz. Acil o bölgeye gidin. Lan Doğaç sen ne yapıyorsun burada Doğaç? Gel şuraya gel şuraya. Allah'tan hızlı koşuyorsun diyeceğim. Lan bizim robotlar peki? Robotlar size saldırmıyorlar değil mi ya? Doğaç'ı yatırdılar, yatıracaklar. Bayık nereye gidiyorsun? Yürüme yavrum, buraya gel. Abi Crafter robotu saldırıyor diyor ya. Bunun robotlar için var ya yakarım sizi ha. Çelik mini tarete falan saldırmaya gidiyor. Şuraya gidiyor yani. Şu kapıyı açtır abi. Geri dön geri dön geri gel. Sıkarak sıkarak gel sıkarak gel, düşür onu güzel. Düşürdün onu çok güzel. Orada şimdi çelik mini tarete saldırıyor ya bunlar. Abi bassız sen de el bombası alacaksın o zaman. Eşir sen EMP yerine şu roketi alacaksın. Hop bunlara ne oldu bir anda? Çelik mini tareti patlatınca geri mi dönüyorlar? Abi şu doğaçı yakalamam lazım. Güzel güzel sık sık sık. İçeri girmesin sık geri gel. Geri gel şuraya gel. Şuraya gel. Böyle 1-2-1-2 düşüreceğiz. 1-2-1-2 çok güzel abi çok güzel. Güray yana çekil Güray. Güray düştü ya. Abi yatır yatır yatır. Ya orada kapı nasıl açık kaldı bilmiyorum ama. Yatır abi. Öne gel Can öne gel. Yakın dövüşçüler öne gelsin. Bir tane daha vardı burada yakın dövüşçü. O düşmüş bayık. Şimdi yaşayan 5 tane mi dev örümcek kaldı diyeceğim burada. Robotuma saldırıyor. Robotum kaç. Kaç robotum. Güzel abi güzel. Güzel. Güzel operasyon vakti hadi gelin. Ya onu parçalamayın işte ya.
Allah gitti abi bizim. Temizlikçi robot gitti. Ya kaç robot kaç. Kara sen kaç oğlum, sana kaç para verdik lan? Hızla kaçıyor şu anda. Bu robotlar yatırıldı, güzel. Lan kaç kaç kaç, şu tarafa kaç, şu tarafa, kapıdan çık git. Git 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 git. Ulan hastane hemen burada ya, Mukim. Şu bayıyı kurtar. Winchester. Güray'ı kurtar. Başka şu an zaten kurtarılmaya ihtiyacı olan biri var mı? Can. Aa, Can'ın Juggernaut zırhı yok abi. Biz onu önden atıyoruz ama. Can. Şuraya git. Robotu kaçırtmaya çalışıyorum şurada ya. Bak bir tane yedi abi darbeyi. Orada bir robotla daha... Aa, Allah sıkıştırılıyor şu anda orada. Çabuk buraya gelin. Abi kaçamıyor, sıkıştı. Oh güzel güzel. Son anda kurtardık ya. Başka yok değil mi? Böcek möcek bir şeyler. Umut, yaşayan böcekler var, onları öldürmen lazım. Koko senin de. Var orada yaşayan bir tane daha var bak Koko. Bassız gel, Velvix gel, Guardım gel, Alperen YT gel de Noko'ya el bombası atma işte. <laughs> Bassız ne yapıyorsunuz? <laughs> Ya bunlar el bombalı gelmiş abi, bunlar gelmesin. İkiniz şöyle yakın dövüş saldırın ya bari. Abi yani. Abi pas pas diye bir gorilimiz vardı, ölmüş ya. Sevdiği hayvan öldü diyor abi. Velvix'in hayvanı öldü. Neye saldırıyorsun? Keskin nişancı tüfeğini saldırıyor ya. Böceklerin hepsini kesin abi. Hayvan yemi yaparız. Tamam, burada yatanların durumu iyi. Aynen, bir şeyleri yok. Zaten hastane yatağı bir zahmet. Buralar temizlenmesi lazım ama. Güzel. Şeytan ipliklerimiz bu arada yeniden büyümüş. Ve burada süper bir şeytan ipliği ceket daha var abi. Hatta bir süper daha var. Sen ne diyorsun ya? Gergedan derisinden de iki tane yapıyorlar. Bir tane de normal panter derisinden varmış. Tiger'dan da iyi var abi. Yani siz iyisiniz ya. Bir robotçu daha geldi. Bizim tabii parçalandı gitti abi şeyimiz ya. Bunu ayrı odaya koymam lazım. Bunu her önüne gelen parçalıyor ya. Yüksek teknoloji araştırma masasını. Bunun yerini de değiştiremiyoruz. O yüzden buna bir oda yapayım ben. Bu arada şuradaki bataryalar atıldı mı abi? Atıldıysa atılmamış ki. Şuradan güç kablosu çekeyim diyecektim de. Tamamdır abi, araştırma masasını şuraya atacağız. Burada samanlar bitmiş. Hocam bu hayvanları kesiyor musunuz ya? Ha bu kim? Bak 453 tane böcek jeli var abi. Bunları da satacağız. O yüzden ben bunların yemeklerinden böcek jelini kaldırayım. Böcek jeli ve böcek eti yemiyorlar artık. Allah Allah, bir robotçu daha geldi ya. Velvix, şu robotçuyu bir ara bakayım. Taşıma robotu satıyor. Taşıma robotunu almamı da söylemişsiniz. İyi olur filan diye. Bunu şu 2 level olanından alayım ben. Karşılığında yani benden bir şey de pek istemiyor ya. Böcek jelleri. Aha, böcek jellerini satabilirim abi. Hepsini satıyorum, güzel. Yine tam karşılayamadık ama olsun. Sonra şu diğerini aramış mıydık biz ya? Ha bak, bu da mutfak robotu. Temizlik robotu falan satıyor bu da. Ama pahalı. Silah tüccarını bir ara bakayım. Silah tüccarından bileşen alalım. Bileşen çok lazım olacak. Karşılığında bir sürü kahvemiz var abi. 355 tane verdim kahveden. Güzel. Ya burada bir duvar daha var abi. Bak mesela burada çelik duvarlar var. Acaba bunun içinde bir şeyler var mı ya? Bunu ben bir açtırıp gelsem mi ya? Çok ekip kurasım gelmedi buraya gelirken. Abi şunu bir yapın da.
Burada bir kalkar duvar var. Bunu niye yapmıyorsunuz ya? Bazen böyle oluyor abi. Bazen böyle oluyor. Bak bu yok aslında burada. Böyle bir saçma bir bug oluyor. Bunu yeniden böyle yapmam gerek. Burada aslında fena olmayan silahlar da varmış ama neyse. Şuraya bir gel bakayım sen. Şunu bir ateş et bakayım. Sonra ama şu arkaya gel de kaçabileceğim bir konumda ol. İyi isabetli sıkıyorsun ha. Bu ne abi? <laughs> Bir şey yokmuş burada. Gereksiz bize heyecan yaptırdı ya. Başka var mı? Burada bir sürü bileşen var. Bunları alırız. Duvar olan bir yer var mı diye bakıyorum. Yok sanırım ya. Bayağı bileşen gördüm ama. Çelikler, gümüşler falan. Buralarda da bileşen var. Ne çok bileşen varmış lan. Neyse serbestsin server. Ekinleri alıyorlar. Daha çok hayvan doğrayacağız. Daha çok. Ha, ben taşıma robotu almıştım ya. Ha ben taşıma robotu almadım mı ya? Buraya mı getirdiniz onu? Aynen burada. Bunu da yani bunu da <laughs> buraya yerleştirelim. Bataryalar atıldı mı? Buralara hiç bakmamışlar bile abi. Birkaç kabloyu atmışlar ama öyle salmışlar yani. Aa Magio diye biri öldü enfeksiyondan. Ha, inşaatı 8, yemek pişirmesi 6 olan bir karakter var. Yani kavgacı ve agresifmiş abi. Senin var ya operasyon diyoruz. Nakil için çıkarıyoruz her şeyi ya. Doktor, doktor. Bunu yaptığımız için üzgünüm ama biz kötü insanlarız. Ha, akciğerini çıkardılar adamın. Gariban akciğersiz kaldırıldı yazıyor abi. Batuhan mutlu musun lan? He? Al sağ akciğer nakledelim sana. Abi iki akciğer çıkardık, adam öldü. Akciğer de 1500 dolar abi yani ne? Nasıl bir para ya? Doktor sen ne düşünüyorsun? İyi ya, çok bir eksim meksim bir şeyin yok senin de, güzel. Ama bu şeyleri taşımanız lazım bu arada. Akciğerleri aynen. Cebine koyup da götürme bu arada yavrum onları. Batuhan burada yatıyor bekliyor. Alperen YT'yi bekliyor. Alperen YT. Ha Batuhan sana takıldı mı lan yoksa? Yo. Akciğer naklet, sağ akciğer dedim. Ha önce depoya mı koymanız gerekiyor? Nereye koydunuz lan onları? Buraya koydunuz, aynen burada duruyor. Şimdi Alperen YT Batuhan'a yediriyorsun bunu. Ondan sonra operasyon yapıyorsun. Dur. Kaliteli ilaçtan yap. Neyse bununla da olur herhalde. Fıçık fıçık bir sesler geliyor. Vay, artık sol akciğerde astım var abi. Delirmiş hayvan diyor. Delirmiş bir çinçile geliyor abi. Karaya saldırıyormuş çinçile ya. Karabuz. Aa! Ölecek lan, karaya bak. Sağlığı 26 kaldı karanın. Oğlum bu çinçile yakalıyor ha. Hay. Kara gitti abi. Kara gitti, çinçileye öldü. Çinçileye öldü ya. Lan çinçileye nasıl ölebilirsin ya? Abi ne oldu bu robotun yeri? Repair robot deyince ne oluyor abi? Geri geliyor mu robotlar? Nerede abi? Aşağılık çinçile nereye gidiyor? Bayıya saldırmaya gidiyormuş. Bayı gel şuraya da bit. İnanılmaz. Vallahi inanılmaz. Abi burada bir sürü bak böcek cesetleri var. Bunlar çürüyecek bak. 13 saat içinde çürüyecekler. Mukim. Şuraya bir öncelik be. Ben buna repair robot dedim abi. Ne oldu şimdi? 5 plaçeliğe bu robot geri mi gelecek yani? Yok mu lan bizde 5 tane plaçelik? Var. Abim 5 plaçelik koymanız gerekiyorsa koysanıza. Kaynak yeterli değil diyor ya. Heh tamam koydu.
Aa güzel ya. Vallahi bir anda şey olduydum ha. Robotlar yani yok olup gidiyor zannettim. Meğerse bu altlarındaki şeyi herhalde kırmak gerek. Bu arada bir toptancı gelmiş. Kokocum, bir toptancıyla da bir konuş bakalım. Şimdi bizde sağlam kıyafetler var. Onları bir toptancıya bir kakalayalım. Bak şeytan ipli ceket, tiger ceket falan. Gergedan derisi, panter derisi falan derken 1500'ü biz cebe indiriyoruz. Bunları da veriyoruz. Karşılığında ne alsam? Abi ben de şu meyve sularını da vereyim. Meyve sularını verdim. Çayla kahve de çok da zaten 2800 alıyorum ya. Bileşen alacağım. Yüksek kalite bileşen alacağım. Yani plaçelik mi alsam bilemedim ama ver bir 30 tane. Tamam ya, 1400 para da geldi. Plaçelik, bileşen, ilaç falan geldi. Buraya da abi şöyle güneş paneli atın. 3 tane yan yana. Tam düşmanın saldırma noktası ama yani bunlar kesin parçalanacak. Tamamdır. Şimdi neredeyse her yer atılmış abi. O zaman buraya bir savunma hattını artık atabiliriz. Gelin abi şuralara bir kazın. Yani düşmanın çıktığı nokta şu aşağısı. O yüzden buralara böyle bir kazın siz yani. Şuraya atarız şöyle savunma kum torbalarından birkaç taretle falan. Batuhan senin şimdi sol akciğerin yok değil mi? O zaman sana bir tasarı ekliyoruz. Bir de sol akciğer naklediyoruz sana. Buradan bir tane hayvan doğramanızı istiyorum. Neredesin Mukim? <laughs> Mukim de yatarken yakalıyorum hep. Tiger'ı doğruyorsun değil mi Mukim? Fareyi değil. İki olsun ya. Çinçila'yla Leopar var orada bak. O ikisini doğru. Bir robotçu daha geldi de yeter daha. 5-6 tane robotumuz var zaten. Ortalık tertemiz baksana. Her şey taşınmış. Ah Mukim ah. Mukim tribe girecek ya. Çünkü insan kesiyoruz abi şu anda. Evet, burada 83 adet insan eti var ve insan derisi var. Burada bir insan cesedi daha var. İyel Zabumafu abi yamyam bir karakter olduğu için ne yapalım? Ona et yedireceğiz yani. İnsan derisinden birkaç kıyafet vereceğiz ki mutlu olsun. Yani aldık böyle bir karakteri madem besleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Bir de wake up bağımlısı. Tam bir sorun ya. Al Iyel Zabumafu'yu ye. Abi pişmemiş et yedim diye sinirlendi ya. Lan sen yamyamsın, niye ceset gördüm diye tribe giriyorsun ya. Bir grup Donkey'ler geldi dedi. Bu da güzel abi. Donkey'lerin gelmesi de güzel ama burada çok fazla hayvan var. Bizim şimdi deli gibi bir hayvan yemi yapmamız lazım. Bu hayvan yemlerinde süt falan kullanmıyorsunuz tabi. Böcek eti kullanıyorsunuz aynen. Bal falan da kullanıyorlarmış ya. Bal da kullanma abi. Normal şu şeyleri kullan ya, aynen şunları kullan. Mısır, patates falan kullan ya. Aa, sonunda ziyaretçiler geldi abi. 4 kişi gelmişler. Tertemiz. Tertemiz otelimizde kalabilirsiniz burada. 0 dolar ücret almıyoruz bu hizmet karşılığında. Çok fazla etkileyici bir yer. Zengin. Çok fazla geniş, güzel ve az kirli. Abi şunu oyunun başında buraya taşıtmak istedim. Bu hala taşımamışlar ya. Buraya niye elektrik gelmiyor ya? 3 tane de şundan koyduk ya. 2 tane rüzgar türbünü var. İlla şuraya jeotermal mi atacağız ya? Neyse buraya atacağız artık. Yapacak bir şey yok. Buradaki taret tabii şaşkın. Ne oluyor şu anda burada diyor. Bak burada kalıyorsunuz. Peki ne düşünüyorsunuz abi? Masada abi, masada yemek yiyebilirsin ya. Uyuduğum yer soğuk mu? Kaç derece lan burası? 13 derece ha. Harbi soğuk. Ve açım diyorsan ona yapacağım bir şey yok abla.
Kendini yiyeceksin. Ama genel olarak iyi durumdasınız. Siz peki nereden geldiniz? Hatofini'den gelmişsiniz. Bizim Hatofini ile aramız kaç? 41. Bakalım siz giderken kaç olacak? Artık o kadar çok abi üzerimizde kahve olmuş ki kahveyi koyacak yer yok diye satmak zorunda kalıyorum. Çayı da aynı şekilde. 126 tane mesela süt var abi. Anladın mı dertleri mertleri yani. 4436 alacağız şimdi biz bu adamdan. <laughs> Bileşenlerini ver, ilaçları ver. Tabii çok paramız var diye parayı har vurup harman savurmayacağız. Adam gibi harcıyoruz. Ya bundan da alacağımız bir şey yok ki. Şu Reinforced Barrel'den ver. Belki havan atmamız gerekir. Böyle yeterli ya. Paranı ver. Of. <laughs> Ne olmuş abi? Bu bambular ne? 4000 tane. 4000 bambu. Bambu deposu ayarlamam lazım abi. Sadece bambuların koyulduğu bir depo. Oğlum depoda yer yok lan şaka maka. 4100 tane bambu var yani. Ahmet GG millete hakaret ediyormuş. Eşli yaratıcılık var diyor. Aa, buradan safir çıkarmışlar. Oo, erkeklere psikik rahatlama geldi abi, bu ne ya? Bir bölümün başında böcekler saldırdı. Onun haricinde var ya sıfır sıkıntı bir şekilde ilerliyoruz yani. Ya buraya nasıl hala elektrik gelmiyor? Nereye bağlısın sen ya? Nasıl elektrik gelmez buna ya? Egzotik mal tüccarı gelmiş abi. Bu egzotik mal tüccarına nasıl bir robot lan böyle? Taşıma robotuna bak. Bambu getiriyor hala ya. <laughs> Şu egzotik mal tüccarını ara. Bambu satabiliyorsak şuna satalım bari. Hocam bizim bambuları alır mısın ya? Almam diyor ya. Hayvan istiyor bu da. Çok keçi var bende. Satsam mı birazını? Çok satacak bir şey kalmadı sana ya. Ya bana böyle teknolojik meknolojik güzel bir şeyler getirsen para vermeye değecek bir şeyler. Abi bu hafif deri cooking book diyor, tamam mı? Bu yemek yapma kitabını alacağım denemek için. Bunu okuttuğum zaman adamın yemek pişirme şeyi mi artıyor diye bakacağım. Bunun karşılığında da yani keçi satayım şöyle 3 tane şuradan. Yaşı ilerlemişlerden verelim biraz. Tamam. 650 ödeyeceksin diyor bana. Yak ödemem ben. Ben ödemem kardeş. Sen bana 603 ödeyeceksin. Hadi bak. Şimdi bu nereye geldi bu kitap? Kitap burada, tamam mı? Bizde yemek pişiren kişiler kim? Mu kim? Yemek pişirme zaten 18'miş. Alperen'in yemek pişirmesi 4. Alperen bunu oku dersem gel bakayım ne olacak? Deneme amaçlı. Deneme amaçlı harcanan 1500-1600 bizim için hiçbir şey şu anda. Oturup kitabını okumaya gidiyor. Eğlencen mi artıyor senin şu anda? İki yemek pişirmen artıyor mu abi? Yemek pişirmen de artıyor. Kitabı oraya bıraktın. Tekrar okuyabiliyor musun? Tekrar okuyabiliyorsun. Durmadan okuya okuya. Aa, yani durmadan yemek pişirsen de olur aslında. Bilemedim abi. Bilemedim. Ya buna niye elektrik gelmiyor ya? Tam doğru yere bağlı bu. Oğlum bu ne? Kapı yok lan burada. <laughs> Lan buraya kapı yok ki. Gelsen olacak. Ha bizim bunlar gitmiş mi? Artı 41 ilişkimiz hala 41. Ha gitmemişler, tam buradalar. Yani bir hayvan yemleri getirdim buraya yeni. Artık ne kadar idare ederse ya. Kim neyi parçalıyor ya? Zekeriya. 95 diyor Batuhan. Batuhan koş yapıştır. 95 diyor, 60 diyor. Batuhan yapıştır yapıştır yapıştır. Düşürmen lazım. Düşürmen lazım ya. Ah.
Buraya niye atmadınız hala? İnşaat skill'i nasıl yetmiyor senin ya? 3'müş lan inşaat. Canın inşaatı 13'müş can. Malzeme gerekli çelik diyor. Oo, bak bu büyük sorun. Çelik bittiyse artık nasıl bir harcadıysak yani. Sağlam çelik stoğumuz vardı, bitmiş. Abi çelik nerede vardı? Buralarda bir yerde vardı ya. Aha burada var. Şuralara bir kazın. Burayı full kazın böyle. Buradaki çeliklerin hepsini alın. Ha burada da çelik var ama burada çok yoktur ya. Maksimum 2 sıra falan vardır. Bunları da alın. Aa, bize hediye bırakmışlar. Ne bırakmışlar? Altın bırakmışlar abi. İlişkimiz kaç oldu peki? 53 oldu bak, görüyor musun? Otelin nimetlerini yemeye başladık. Bak abi buraya böyle bir savunma düşündüm, tamam mı? Bu buranın savunması. Yani buradan gelenleri karşılayacağımız ilk hat. Burası çökse de önemli değil. Daha sonra böyle arkaya doğru kaçacağız, gideceğiz. Çünkü biliyorsunuz eski ortaçağ kaleleri gibi olduğu için şöyle bir kale var. Dışında bir suru var. Onun dışında bir sur daha falan var böyle. Ya burası böyle ana hatlarıyla. Buranın tabii güvenliği. Şurada bir ağır taret olacak. Burada bir ağır taret olacak. Buralarda böyle mini taretler olacak. Şurada da bizim kolonistlerden 5-6 kişiyi koyacağım böyle. Tertemiz ya. Buradan çıkanlar zaten ağır taretler, taretler ve biz tarafından zor duruma bırakılacaklar. Şuradaki sıkıntı hem burada bir çıkış hem burada bir çıkış var. Burayı o yüzden şöyle bir eski seride attığım gibi bir savunma sistemi atabilirim. Ama sıkıntı ta buradan oraya sıkamaz yani. Öyle bir sıkıntı var ya. O yüzden şöyle kare şeklinde mi olsa diyeceğim. Ya da burayı böyle ayrı içine alan, burayı böyle ayrı içine alan bir alan olabilir mi? Olabilir. Burada tam şu taraftan çıkıyorlar. O yüzden buraya böyle güzel bir savunma atılabilir. Yani yapacağız bir şeyler. Aa, 2 tane diriltici match serumu veririm diyor. Abi sen ne diyorsun ya? Ne istiyorsun? Prostetik el istiyormuş abi. 9 tane. Biz ondan basabiliyor muyuz hocam? Simple prostetic hand. 9 tane basarım ben. Basarım, oraya giderim hocam. Şimdi ben bunu bir kabul edeyim. Diriltici match serumu karşılığında kabul ettim abi. Sen neredesin peki? Biraz sinirlenmiş gibi oldum ama. Buradasın. Biz de buradayız. Zaten yolla bir bağlantımız var. Güzel kardeşim benim. Şimdi bize bunun ne gerektirdiği önemli. 35 adet çelik gerekiyormuş. Yani 9 tanesi için 315 çelik gerekecek. Hiçbir şey. 135 tane pla çelik gerekecek. 18 tane de bileşen gerekecek. Bunlar hiçbir şey abi. Bunlar hiçbir şey. Batuhan hemen yapmaya başla. Buradan acil pla çelik yapın. Pla çeliği de kim yapsın? Noko. Sen pla çelik 10. 10 mu olması gerekiyor? Ne diyorsun ya? Zanaatı 10 üzeri olan var mı da bizde? İyi, Winchester varmış. Winchester sen de pla çelik yaparsın. Neyse abi, o zaman bu bölümü burada bırakalım. Yani diğer bölüm buradan 2 kişi dirilecek abi. 2 kişi geri geliyor. Hadi bakalım. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölüm görüşürüz.